Herkese selamlar. 2022 AYT'de çıkmış sorulara devam ediyoruz. Benzerlerini çözüyoruz. Aynısını çözemiyoruz. Bundan önceki bölümde polinomlarla ilgili bir soruyu çözmüştük. Güzel, ayırt edici bir soruydu. Şimdi logaritma ile ilgili bir soru. İki tane logaritma sorusu çıkmış. Her sene genelde iki tane logaritma ile ilgili soru çıkıyor. Pek zorlayıcı sorular çıkmıyor. Bu da zorlayıcı bir soru değil. Kolay bir soru. Ben çözmeden çözebilirsiniz aslında. Şöyle ki aynısı değil, birkaç sayısal değişiklikler var. Kenar uzunlukları x ve y birim olan bir dikdörtgenin alanı a birim kare olmak üzere 2 çarpı ln a eşittir ln x çarpı ln y artı 4 eşitliği sağlanıyorsa bu dikdörtgene logaritmik dikdörtgen denir. Buna göre kare şeklindeki bir logaritmik dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Karede bir dikdörtgendir. Bunu biliyorsunuz. Kare bütün kenarları birbirine eşit. A'ya A. Burada kenarları X ve Y olan dikdörtgenin alanı ile ilgili bir ilişki vermiş şu şekilde. Karede bir dikdörtgen demiştik. X yerine de A koyacağız. Y yerine de A koyacağız. Koyalım. Buradaki A bu dikdörtgenin alanı. Bizim dikdörtgenimiz kare. Bu karenin alanı A kare. Buradaki büyük A yerine A kare yazalım. 2 çarpı ln A kare eşittir. X ve Y yerine de A yazacağım. Kenarlar çünkü. Ln A çarpı ln A artı 4. Düzenleyelim bunu. İki yana çarpma olarak geldi. 4 ln A eşittir ln A ile ln A'nın çarpımı. Aynı sayıyla aynı sayının çarpımı, aynı ifadeyle aynı ifadenin çarpımı. O ifadenin karesi ln A'nın parantez karesi diyelim artı 4. Hepsini bir tarafta toplayalım, sıfıra eşitleyelim. İkinci dereceden bir denklem karşımıza çıkar. Ne olur? Bunu bu tarafa atarsam 0 eşittir ln A'nın karesi eksi 4 ln A artı 4. Ln A'ya başka bir ifade verirsek, örneğin x diyelim. 0 eşittir x kare eksi 4x artı 4 şeklinde bir denklem elde etmez miyiz? Çarpanlarını ayıralım. Nedir bu? Bir tam kare. Neyin parantez karesi? X eksi 2'nin parantez karesi. X eksi 2'nin parantez karesi eşittir 0. Buradan x'i ne buluruz? 2 buluruz. X eşittir 2. X dediğimiz neydi? Ln A. Ln A eşittir 2. Ln A 2 ise A nedir? Ln'in tabanı E. Şu döngüden E'nin karesi A'ya eşit. E kare. Bana bu logaritmik dikdörtgenin çevresini soruyor. Yani kare şeklindeki. İkisi de A. E kare. Bir kenara E kare. Kaç kenar var? 4 kenar var. O zaman çevre 4 E kare olarak bulunur. Cevap Ardahan.
Evet, ayrıntılı çözmeye çalıştım. Ben çözmeden önce çözenleriniz de olmuştur. Güzel, sempatik bir soruydu. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.